Koşarsın, aşarsın, coşarsın Anadolu'm benim. Yutarsın enleri dolu dizgini. Anadolu'm benim. Sağlamsın, güven verirsin şasinle. İçin tez, aşar gidersin motorunun gücüyle. Ne desem az senin için. Anadolu'm benim.
Güç kaynıyor durgunluğunda. Kimi hırslı, menzil dayanmaz gidişine. Ve sessiz ve taşkın, ve sakin ve hızlı. Anadol demişler adına. Güçlülüğü, alımı, güveni tarif etmişler. Coşarsın, taşarsın, uçarsın, oy balam oy. Anadol demişler adına, can vermişler ayaklarına. Oy gülüm oy. Anadolu'dan yana ne varsa hepsi Anadolu'da, hepsi Anadolu'da. Anadol, Anadol demişler adına. Oy Anadol oy.